Arkadaşlar hayırlı geceler diliyorum. Bugün güzel bir hilal var gökyüzünde. Tam Çamlıca Camii'nin üzerinde. Hafif böyle camiye doğru bakarken sağ tarafta kalıyor. Ve kaydedip sizlerle paylaşmak istedim bu Şaban ayının ilk haftasının hilali. Biliyorsunuz geçen hafta Salı günü Recep ayının son 27. gecesiydi. Ve hafta sonu Şaban ayı girdi. Geçen hafta içinde. Ve bu da Şaban ayının ilk haftasının hilali. Önümüzdeki salı dolunay olacaktır. Yine güzel bir çekim yapabilirsem sizlerle paylaşacağım. Daha yaklaşabilsem aslında buna daha güzel olacak da. Şimdilik yani imkan bu kadar oluyor arkadaşlar ama gerçekten güzel bir görüntü. Şimdi hafifçe camiye doğru da bakın indireceğim. Tam böyle alt tarafında Çamlıca Camii var. Yani çıplak gözle bakınca güzel bir görüntüsü var. Şimdi bakın hafifçe aşağıya doğru indireyim. Arkadaşlar şu an Çamlıca Camii'ne gelmiş bulunuyoruz. Çamlıca Camii'nin ışıkları sürekli yanıyor artık. Böyle hafif tonda yakılıyor normal günlerde. Kandil olduğu zaman biraz daha canlı bir ışıklandırma yapılıyor. Şimdi ben size çıplak gözle gördüğüm şekilde de bir göstereyim. Hafif uzaklaşalım şöyle camiden. Telefonu elime alayım. Cami, ay ve gece görünmüş olsun arkadaşlar. Bakın şöyle. Hafif yaklaşıyorum şimdi. Bakın. Sevgili arkadaşlar gayet güzel bir görüntü oluşturuyor İstanbul'da. Hilal Çamlıca Camii'nin üzerinde. Çamlıca Camii'nin ışıkları. Hilal'in güzelliği.
Dünyanın en güzel şehirlerinden olan İstanbul'a apayrı bir güzellik katıyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalınız.